Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size yeni yeni kullandığım bir sistem göstereceğim. Daha önceden kullanmadığım, hani faydalı da buluyorum şu anda. Onunla ilgili bir tanıtım yapacağım size. Hiç uzatmadan direkt videoya geçelim. Kullandığım site inplayguru. Yani bu site ne oluyor derseniz eğer, şöyle göstereyim. Örneğin şu düşük olanlardan göstereyim. Filtrelerin çalınmasını istemiyorum. Şu şekilde ilerliyor. Yani belirli bir stratejiniz oluyor. Diyorsunuz ki 45. dakika olsun, eşittir diyor mesela. 45. dakika olsun, penaltı olmasın, gol olmasın, kırmızı kart da olmasın. Canlıda ev sahibinin oranı maç öncesi oranından daha düşük olsun. Yani bu şekilde belirli stratejiler giriyorsunuz. Bunlar sonucunda size maçları veriyor. Ben şöyle göstereyim mesela. Şu kadar maç vermiş. 2 tanesi gelmiş, 3 tanesi yatmış bunda. Yani bu benim denediğim bir sürü sistem var burada. Kaç tane diyelim? 38 tane. Nasıl söyleyeyim? Strateji var. Şöyle strike rate'deyiz zaten. Yani %100 gelenler de var. Onları da böyle görebilirsiniz. 89, 85 mesela 67 maç vermiş. %89 gelmiş. Bunu içini açalım. Şöyle bir göstereyim size. Bu gösterdiği zaman ne yapıyor? 67 maçın 59 tanesi gelmiş, 7 tanesi yatmış. Yani baktığımız zaman bugün 13 saat önce diyor. Bugün verdiği 4 maçta gelmiş mesela. Yani şöyle baktığımız zaman da şurada 15 maç oluyor diye hatırlıyorum. 15 maçtan şuna bir bakalım. 1-1 iken 3-2 olmuş. İkinci yarı 1.5, ikinci yarı 1 üst. Gelmiş mi? Gelmiş. Bunu da hit olarak işaretleyelim. Yani şuradaki 15 maçtan 14 tanesi gelmiş en son verdiği mesela. Tekrardan stratejilerim diyeyim. Strike rate alayım. Bir saniye şunu kapatayım. Şöyle baktığımız zaman %90. İşte az önce bir tane de işaretledik. Ne yaptı? 58 mi oldu? 60 mı oldu? Öyle bir şey oldu. Yani kullandığım burada stratejilerim var. Yani şu düşük olanları kullanmıyorum yani. Kullanmıyorum dediğim şu. Kendi grubum var burada kullandığım. Yani bu gruba şu anda 27 şey var, katılımcı var. Üyem var diyeyim yani, öyle söyleyeyim. Şu şekilde anlatabilir miyim size? 21.01. Yani mesela bu maçta 1 dakika önce düşmüş. Yani şöyle mantığı şu. Eğer burada benim verdiğim stratejiye uygun bir maç olursa site bunu otomatik olarak benim bu grubuma atıyor. Zaten logosu burada, yani kendisi inplayguru'nun botu direkt benim grubuma atıyor. Ben bunu entegre ettim.
Burada verdiğim maçlardan da görebiliriz mesela. Şunu işaretlememiş daha. Dortmund Hertha Berlin. Bu maç ne olmuş? Bakalım. In play. Almanya Ligi bulabilecek miyiz? Şurada çok bir sürü maç var bugün. Mesela ikinci yarı gol olur demiş zaten buna. Şurada 4 tane mesela olmuş. İlk yarı 0.5 üst demiş gelmiş. İkinci yarı 0.5 üst demiş gelmiş. Şu deneme yaptıklarım benim. Yani deneme bildiğiniz o filtre deniyorum orada. 1-2 çifte şans demiş. Şu anda o da geliyor. Yani o maçı vermiş. Bu maç gelmiş mesela. Şu maç daha 1 dakika oldu. Onda var mı herhangi bir şey? Bakalım hatta bir. Elche U19. Nerede vardır bu, görebilecek miyiz? Şurada dakikalar çok üstlerde. Elche U19. İlk yarısı 1-0 bitmiş. İkinci yarısında gol bekleniyor. Bu gruba girişleri şu anda ücretli yapmayacağım. Bunu direkt linkini aşağıya bırakacağım. Buradan grubuma katılım sağlayabilirsiniz. Ama ayın 19'u bugün, birinden sonra grubu ücretli hale getireceğim. Çünkü yani tutturma yüzdesi nasıl anlatayım size? Genel olarak baktığımız zaman şöyle bakalım. Buradan strike diyelim bir daha. Yani 80 ve 100 arasında değişiyor. %80'in altında tutturma ihtimali, yani tutma ihtimali olmayan maçları vermiyor. Şöyle baktığınız zaman genel olarak da %85 falan yapar. Yani şu mesela bunu da deniyorum şu anda. %83 vermiş. Ama daha 19 maç verdiği için çok sağlıklı bulmadığım için gruba vermedim. Şu mesela ilk yarı 0.5 üst gol 2. 6 maç vermiş. 6 tanesi de gelmiş. Bugün verdiğim maç var mı? Var. Bu da gelmiş. Size bunu bu şekilde anlatabilirim. Grubun linkini aşağıya bırakıyorum. O şekilde katılım sağlayabilirsiniz. Mesela şöyle bir son 10 maç olarak bakalım. Ya şöyle bakalım. 1, 2, 1, 3, 2, 4, 3, 5, 4, 6, 5, 7, 6, 8, 7, 8, 9, 7, 10'a 8, 11'e 9, 11'e 9, 12'ye 9. Şunlarda daha sonuçları bazen site kendisi işaretlemiyor, o yüzden saymıyorum. 13'e 9, 14'e 9. Yani şöyle baktığınız zaman zaten görüyorsunuz. Yanlış saydım ben büyük ihtimalle 3 tane falan yatan vardı. 13-14 maçta. Yani yüzdeyi görüyorsunuz zaten. Her şey ortada. Grubun linkini aşağıya bırakıyorum. Katılım sağlayabilirsiniz. Bu ay sonunda ücretliye döneceğim. Çünkü ücretsiz yaptığım hiçbir işin ben daha değerini görmedim. Bilginiz olsun. Hepinize bol şanslar, bol kazançlar beyler. Kolay gelsin.